bizim e, bir iş arkadaşımıza ihtiyacımız vardı. Bir tane bayan arkadaş işe Kendisinin e, bir tane abisinin olduğunu söyledi. zar ve dilsiz olduğunu söyledi. Ona, ona göre bir iş arıyoruz dediler. Nasıl yapabiliriz dediler. Biz de e, kendisini e, tanımak istediğimizi söyledik. Bize getirin dedik. Bir bakalım dedik. Ona göre bir iş ayarlarız dedik. Biz e, aslında şöyle dediğim e, düşündük nasıl anlaşabiliriz? Dilleri anlayamıyoruz, şeref dilini bilmiyoruz, e, zorlanırız diye düşündük. Ama o bizim bütün düşüncelerimizi alt üst etti. Kendisi geldi ilk işe başladığı gün e, gerçekten zorlandık, biz zorlandık, o zorlanmadı. İşin e, gerçekten üstesinden geldi. E, kendisini biz çırak olarak işe Ama kendisi e, şu anda dört ay bir süre oldu. Kendisi usta oldu. Şu anda e, bileğinin hakkıyla ekmeğini kazanıyor. Bileğinin hakkıyla evine ekmek götürüyor. E, yani şöyle söyleyebilirim. E, engelli olmak, engelli olmak e, ben evime ekmek götüremiyorum diye bir şey yok. Bu arkadaş e, gerçekten bütün engelleri aştı, şu anda kendisiyle biz gerçekten çok iyi anlaşıyoruz. E, bu arkadaşla e, günümüz gerçekten çok güzel geçiyor, bazen moralimiz bozuk olabilir, bizim moralimizi o üst seviyelere yükseltiyor. Bütün arkadaşlar, e, yani burada zevkle iş yapıyoruz, yani bütün arkadaşlarla beraber onun sayesinde zevkli bir iş ortamı kurduk, kendisiyle çok güzel e, işler yapıyoruz. Şu anda hem hamurkar oldu kendisi, hem mesela fırın e, e, ağzıyla tırnakçı oldu, e, kürekçi oldu. Yani ustalık e, aşamasını geçti. Kendisi şu anda zaten, artık söyleyebileceğim bu e, engelli olmak demek e, para kazanamıyorum ve ekmek kazanamıyorum diye bir şey yok. Aslında her insan bir engelli adaydır. E, Suat arkadaşımız biz bütün arkadaşlara işaret dilini de öğrettik. Şu anda işaret diliyle de kendisiyle konuşabiliyoruz. niye anlaşıyoruz? şöyle de söyleyeyim, kendisini çıkardığı ekmekler gerçekten de çok güzel ekmekler çıkartıyor. i̇nsan istediği zaman her engeli aşabilir. İnsan istediği zaman her şeyi yapabilir. İnsan yeter ki istesin. Şu anda zaten görüyorsunuz Suat Arkadaşımızı. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Kendisi gerçekten çok mükemmel bir arkadaşımız. Ee, hepimiz de onu çok seviyoruz. onları çok iyi anlaşıyoruz. <laughs> Öncelikle <laughs> <laughs> dinlenmiş Başkan abim oldu, kendisi 24 yaşında. Ben bu videoyu bugün bu konuşmayı neden yapıyorum? Bütün engeller için örnek olsun diye. Ee, ben, biz burada baş çalışmadan önce çoğu yere iş için gittik. Ee, abim almadı işe. Neden? Çünkü duymuyor, konuşmuyor diye. Negatif baktılar. Bir gün ben Nesin Bey yanına geldim iş için. Beni işe aldı. Beni işe aldıktan sonra. E Nesin ile Suat İşim konuşmak istedim. Dedim işte böyle bir durum var. E, durumu konuşmuyor. İş alabilecek misin? Zor durumdayız. E, düşündü kararını verdi dedi. işe gelsin bizimle çalışsın. Burada tam olarak beş ay çalışıyor. Ve beş ay içinde her şeyi öğrendi. Zaten e, yaptığı çalışmaları videosunu çektik. Onlara da gösterdik neler yaptıklarını. Sadece Suat abim de bütün engelli insanlar bu işi yapabilir. Ee, herkes kendine güvenirse her şey yapabilir, azından daha iyisi de yapabilir. Biz kendimiz aile olarak sahada e, çok çok güvendiğimiz için o da kendine güvendi ve bu işi yaptı. Dışlayan insanlar negatif gören insanlar için de örnek oldu. Sadece biz siz diye sadece demesinler iş yapamaz, bunu yapamaz, her şey yapabilir. Kendine de güven abimize çok güvenlik ve tebrik ediyorum buradan abim. Hiç kimse suada güvenmiyordu, iş yapamaz, hiçbir şey yapamaz, boşuna da en sevde evde otursun, hiçbir şey yapmasın diye sürekli eleştiriyorlar. Ve otomatik ve soru bu, bu, konuda bozuluyordu. Ama buradaki işletme suada güvendi, iş aldı. Beş ay içinde, sadece 5 ay içinde çok çok iyi işler başarılı. Ve buradaki işletme Nesim Bey, Harun Bey hiçbir şekilde Suat'ı bırakmak istemiyorlar. Aşırı derece seviyorlar ve fırının en büyük neşesi de suatı. Beş ay içinde çok güzel şeyler başardı. Beş ay içinde çok güzel ekmek yapmaya başladı. Zaten kendisi ekmek yapmaya çıkartabiliyor. Ostağımız hep şey diyor, Suat her şeyi yapa, yapamam. Suat sürekli benim yanımda olması gerekiyor. Sürekli işte olması gerekiyor. Çünkü bizim ustamızın eli ayağı sürekli su Her şeyi içiyor ve işini sevgiyle, büyük sevgiyle yapıyor. İşini de çok seviyor. Ee, her şeyden önce buradan Nesin Bey'e ve Harun Bey'e çok çok teşekkür ederim.

Ve Ona rağmen çok güzel çalışıyor. şimdi başarılı. Yani çoğu çarşıda sağlam olmasına rağmen direnen arkadaşlar var. Fakat bu arkadaşı gördüğüm zaman gurur duyuyorum. başarılar bir yani gerçekten çok gurur duyarak buradan sürekli ekmek alıyorum. Arkadaşı görüyorum ve arkadaşım bize tavırları falan o evet, hareketlerle an, bir şeyler istediğimiz zaman hemen anlıyor. Hani gerçekten gurur duyuyor. Bir dakika dışında başarılar diliyorum <laughs>